Ev Kaçkını'ndan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün bir röportaj videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü konuğum milli sporcumuz, atletik fizik dünya dördüncüsü, aynı zamanda eski profesyonel futbolcu Muhammet Ali Özcan. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar bugün konumuz spor. Spora dair her şey olacak. Futboldan fitness'a, fitness'tan bodybuilding'e her şeyi konuşacağız. Hocama soracağım bir sürü soru var. Sizlerin sosyal medyadan, Facebook'tan, Instagram'dan merak edip sormamı istediğiniz sorular. Ayrıca kendi hazırladığım sorular. Yani bugün deli sorular var. Soru cevap şeklinde hocamla sizlere bilgilendireceğiz. Ayrıca arkadaşlar bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var. Büyük çekiliş diye soranlarınız var. Büyük çekiliş arkadaşlar her sene Muhammed hocamız yılbaşında büyük çekilişler yapıyor. Bu çekilişe benim kanalıma abone olup video altına yorum yazan herkes dahil olacaktır. Ben hocama dedim, hocam dedim benim abonelerim de biraz farklı olsunlar. O da dedi senin abonelerin adını 2 kere yazarız. Salona gelip üye olanların adı 4 kere yazılacak arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Detayları Profit Muhammed Instagram sitesinden bakabilirsiniz girip. O zaman sorumuza başlayalım hocam.
Başlayalım abi.
Evet hocam, hazırsan başlıyorum sorulara.
Hazırım. Gibiyim. <laughs>
Şu anda neler yapıyorsun? Yarışma hazırlığın var mı? Bir günün nasıl geçiyor? Kısaca anlatır mısın?
Yarışma hazırlığım inşallah Eylül ayında var. Mart ayındaki yarışmaya katılmayacağım. Zaten hani onda virüsten dolayı olup olmayacağı net belli değil. Eylül ayında da ne göstereceği belli değil. Eylül ayındaki yarışmaya inşallah katılacağım. Bir hazırlığım var. Bu şekilde beslenme, antrenman o şekilde standart gidiyor yani.
İnşallah geçen seneki gibi güzel sonuçlarla dönersin.
İnşallah.
Aynen. Peki merak edilen sorulardan bir tanesi. WhatsApp ve Instagram üzerinden her gün aldığın en sıkça sorular nelerdir?
Her gün aldığım en sık sorular ya tabii ki sporla alakalı sürekli kilo alamıyorum, kilo veremiyorum tarzı sorular geliyor. Nasıl beslenmeliyim, ne yemeliyim, ne içmeliyim tarzı. Yani dediğim gibi çok uzun uzun sorular geliyor ama genel ortalama böyle yani.
Yani anladım. Peki 3 ay spora gidip sonra kendisini sosyal medyada hoca olarak gösterenler hakkında neler düşünüyorsun?
Ya şimdi ben bu insanları takdir ediyorum. Gerçekten de takdir ediyorum. Ya çünkü onlara o hoca sıfatını insanlar tanıyor maalesef yani. Sen şimdi hiçbir şey bilmeyen adama bir şey biliyormuş gibi hoca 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 dersen o adam da kendini hoca zanneder. O adamlarda bir suç yok yani. Hani onu o şekilde hoca diye hitap edip onu böyle yukarıya çıkaranlarda suç var. O adamlarda hiçbir suç yok yani. Takdir bile ediyorum yani.
Peki şöyle bir takipçimizden soru var. Sokağa çıkma yasağından dolayı hafta sonu spor yapamıyorum. Evdeki egzersizlerim yeterli olur mu demiş.
Şimdi hafta sonu yapamıyor sporu, değil mi?
Evet, yani sokağa çıkma yasağından dolayı spor yapamıyor.
Hı.
Evdeki yaptığım egzersizler yeterli olur mu demiş.
Şimdi bu çok Detaylı bir konu. Gerçekten üstüne basılması gereken bir konu. Çünkü yani bunu İçişleri Bakanlığı'na falan da yazı göndermesi lazım. Yani 2 gün spor yapmamak büyük kayıplara neden olur falan. Ya böyle bir şey yok yani. Yani 2 günde spor yapmayı ver yani. Hafta içi yap. 2 gün spor yapma.
Değil mi?
2 gün spor yapmadan kimse ölmez yani. Ben hayatımda 7 gün spor yaptığımı bile hatırlamıyorum yani. Sporun yapacağınız yani arkadaşlar 4 gün 5 gün yani.
Evet.
3 gün bile yeterli olur iyi çalıştığın zaman. Tabii profesyonel seviyede demiyorum yani. Normal anlamda.
Yani.
Yani çok kafaya takmasın yani. 2 günde dinlensin. Vakit ayırsın kendine.
Duydunuz. Peki hocam mesleğinizdeki dezavantajlar nelerdir?
Ya şimdi mesleğimdeki dezavantajlardan yani bahsedecek olursak şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela Instagram'da ilk sorulardan da geldi.
Hı hı.
Beslenme üzerine dedim çok soru geliyor dedim, antrenman sistemiyle ilgili. Ya mesela diyetisyene gidiliyor. Diyetisyene işte bir sene gidiliyor, ücret veriliyor. İşte ya da uzaktan eğitim paketi alınıyor. Hiç bilinmeyen alakasız hocalardan.
Evet.
Onlara da ücretler veriliyor.
Yani onunla alakalı soru da var zaten.
Ha yani şimdi mesela bize direkt abi işte ya da hocam beslenme programı atar mısın diyor. Biz atıyoruz. Antrenman programı atar mısın? Biz atıyoruz. Ama bizim bunlardan bir ücret beklentimiz işin açıkçası olmuyor yani.
Evet.
Yani bu konuda bir dezavantaj. Yani biz insanlardan ya para istiyoruz dediğimiz zaman falan olmuyor. Yanlış anlaşılmalar da demeyeyim de aslında hani aldığımız kişiler oluyor.
Hı hı.
Onu söyleyeyim ama tabii biz çoğu insanı tanıdığımız için özellikle küçük bir ilçedeyiz yani.
Yani.
Herkese bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum yani. Hani insanlar biraz şey olarak bakıyorlar. Yani sanki ben hiç bu işten para kazanmayacağım ya da başka bir iş yapıyorum yani.
Evet.
Hani spor salonu dışında işte atıyorum ek gelirim var tarzı düşünme yani herkes öyle düşünüyorlar yani. Yani spor salonundaki eğitmen o işten para kazanıyor, o iş üzerinde geçimini sağlıyor. Onun için o konuda biraz hassas olunması düşüncesindeyim. Hani kendi bazımda konuşmuyorum.
Hı hı.
Bütün hocalar nazarındaki ortalama değerlendirmem yani.
Anladım. Peki uzaktan eğitim dedin. Uzaktan eğitim hakkındaki düşüncen nedir? Faydalı buluyor musun?
Şimdi eğer çevrende antrenör yoksa uzaktan eğitimi kesinlikle alman lazım.
Evet.
Yani ben şimdi şöyle 3 senede 4 senede adam antrenman yapıyor, fitness'a gidiyor, spor salonuna gidiyor. Hala 3 sene boyunca göğüs ön kol, sırt arka kol, omuz bacak, aynı beslenme düzeni.
Başka.
Yani 3 senedir sorsan aynı hareketleri yapıyordur adam. Bunun için profesyonel bir destek alması şart. Ama tabii ki yakınında birisi olursa her zaman bu daha büyük avantaj. Uzaktan eğitime gerek kalmaz. Ama genel olarak dediğim gibi çevresinde bilinçli bir antrenör yoksa uzaktan eğitim alması şart ve onaylıyorum yani alması gerekiyor.
Peki hocam bu sporda yapılan en büyük yanlış ve hatalar nelerdir?
Yine diğer sorularla alakalı bir soru yani. Yapılan yanlış, antrenörünü iyi seçeceksin yani bu kadar basit.
Evet.
İyi bir planlama yapacaksın, iyi bir beslenme yapacaksın. O zaten antrenörün sana sağlar yani.
Evet.
Televizyonlarda, dergilerde çokça gördüğümüz mükemmel diyetleri uygularsak faydalı olur şeklinde yazılar var. Bunları insanların uygulaması sizce faydalı olur mu?
Yok, her diyet uygulanmaz. Şöyle uygulanmaz. Senin yiyeceğin karbonhidrat gramajı farklıdır. Benim yiyeceğim karbonhidrat gramajı farklıdır. Kimisinin proteine daha çok ihtiyacı vardır. Kimisinin karbonhidrata daha çok ihtiyacı vardır. Sen bir dergide bakıp aa burada 100 gram karbonhidrat yazıyor, ben bunu yemeliyim. Aa burada işte 250 gram protein almam yazıyor. 250 gram protein yemeliyim. Böyle bir şey yok. Onun planlaması tamamen ayrı bir şey. Yani her gördüğünüz dergi, gazete, Instagram postları sayfalarındaki beslenme düzeni yapmak tamamen yanlış bir şey yani.
Anladım.
Kişiye özel olması lazım bu tür şeylerin.
Evet. Şimdi ülkede birçok steroid ürünler var. Bunu kullanan insanlar var. Bu konudaki düşünceleri neler? Doping zararlarını bildikleri halde devam etmeleri ne kadar mantıklı?
Şimdi bu direkt ölüme götürür. Net. Yani şimdi ölüme götüren bir şeyin üzerinde çok da konuşmamak gerekiyor.
Evet.
Kesinlikle uzak durması gerekiyorlar. Ama yani şöyle bir şey var. Adam benim önüme steroid atıyor, doping atıyor. Abi diyor bunlar diyor işte öldürüyormuş, bunlar böyle yapıyormuş, bunlar şöyle yapıyormuş diyor. Hepsini araştır ama ben bunu kullanacağım diyor. Ben bunu göze aldım diyor. Yani bu tamamen bir delilik yani. Hani bundan tamamen uzak durmaları lazım. Yani sağlıklı yaşam. Bunu yaptığınız zaman siz sağlıktan öte sağlıksız yaşama giriyorsunuz ve çok ciddi sonuçlar doğurabilir ki doğuruyor yani. Kesinlikle uzak durmaları gerekiyor.
Anladım. Peki hocam şöyle bir komik sorumuz var. Merak edilmiş. Sokakta gezerken ellemek isteyen oldu mu? <laughs>
<laughs> Ya şimdi bu yarışma zamanında çok oluyordu tabii.
Evet.
Daha böyle en formda olduğumuz zamanlarda falan.
Evet.
Oldu çok yani. Hem kadın hem bayan hem erkek.
Aynen.
Hem Instagram <laughs> üzerinden tacizler falan.
Sanal olarak. Evet.
Aynen ya oluyor yani tabii. Normal alıştık yani biz o tür şeylere.
Hocam bugün spor bakanı olsan sporun gelişmesi için ilk neler yaparsın?
Yani şimdi herhalde bir 3 ay falan ülkede spor <laughs> faaliyetlerini durdururum yani. Ondan sonra o 3 ay üzerinden de bir yapılandırma yaparım. Bizim ülkeye şu an doğru yapılandırma yapsan bir 10 senemizi alır zaten.
Evet.
10 sene 3 ayda zannedersem doğru şeylerle güzel sonuçlar elde edebiliriz yani. Çok konu yani bunun üstüne kitap yazılır.
Yani.
Kitap yazılır. Onun için yani çok detaya da girmeyeyim yani.
Çok aynen.
Dediğim gibi yani çok büyük detaylı bir soru yani.
Evet. Peki hocam Bozüyük'te spor adabı hakkında neler söylemek istersin?
Ya bunu Bozüyük olarak genellemeyeyim, Türkiye olarak söyleyeyim. Genel olarak problemler var. Şöyle problemler var. Yani işte havluyla antrenmana girmek, işte galoşsuz içeri giriliyor. İşte onun dışında böyle ağırlıklar yerine bırakılmıyor. Ya ben bunu fitness olarak söylüyorum. Hani futbol, basketbol tarzı değil.
Tabii tabii. Aynen.
Bunlar tabii problem. Bu spor kültürünü kapmak lazım, almak lazım. Her şeyden önce bu bir hijyendir, sağlıktır. Bu tür şeylerde tabii genel olarak problemlerimiz var. Onun yani düzelmesi gerekiyor yani işin açıkçası.
Anladım.
Yarışma zamanında vücudun ile ilgili insanların sana yorumu nasıldı?
Ya şimdi kendi sektörümden ve fitness'a gönül vermiş insanlardan tabii ki müthiş yani. Sürekli yani böyle abi biz de yapalım mı, biz nasıl yapabiliriz falan filan. Çok iyi buluyorlar. Ama bu sektörün dışındaki herkes iğrenç <laughs> buluyor yani, öyle söyleyeyim. Yani en azından bana öyle geldi. Kötü buluyorlar yani.
Evet.
Ya böyle fizik mi olur ya, inanılmaz kötü falan.
Yani.
Hani annem bile evde görünce kaçıyordu yani işin açıkçası. <laughs> Öyle bir durum vardı yani.
Peki hocam. Yarışmaya gidiyorsun. Zorlu dönemdesin. Sevgilin ya da nişanlın diyelim. Baklava yemeni istedi. Bunu yapmazsan da senden ayrılırım dedi. Ne yaparsın?
Ya direkt ayrılsın yani. <laughs> Anladın mı? Öyle bir dünya yok.
Bu kadar basit yani.
Yani direkt öyle bir dünya yok. Zaten hani o tür bir nişanlım, sevgilim yani bu soruyu sormaz bana yani.
Evet.
Böyle bir saçmalamaz yani. Ha velev ki saçmaladı gider yani, bu kadar basit. Çünkü yani bu farklı bir durum yani.
Bu arada nişanlın veya sevgilin yok herhalde.
Yok yok hayır.
Yani.
<laughs> Takipten çıkmasın bayanlar.
<laughs> Aynen. <laughs> Yani.
<laughs> Öyle bir şey yok yani.
<clears throat> Peki hocam bu yarışmaların sonu var mı? Kaç yaşına kadar bu yarışmalara katılmayı düşünüyorsun?
Ya ben geçen yarışa gittiğim zaman bu yarışı yapacağım bitti dedim. Ama şu an Eylül ayına hazırlanıyorum yani. <laughs> Hani onun için bunun hakkında işte 5 yarış yapayım bitireceğim, 10 yarış yapayım bitireceğim diye bir düşüncem yok. Yani bakalım yani, hayırlısı diyelim nereye giderse.
Aynen. Peki yarışmalarda seni en çok ne zorluyor?
Beni en çok ne zorluyor? Diyet diyebilir herkes, değil. Yani aslında abur cuburu da çok seven bir insanım yani.
Evet. Çoğu insanın en çok zorlandığı şey diyet.
Aynen. Yok ben diyet değil. Beni en çok zorlayan pozlamaydı. Yani poz vermek tabii o çok çok zor bir şey.
Pozlama ha, evet. Gerçekten zor.
Yani normal olarak herkes için zor ama pozlama beni daha çok zorladı yani işin açıkçası. Biraz da böyle estetik değilim falan ben böyle.
Evet.
Onun için ayna karşısına geç şöyle dur böyle dur falan. Orada zorlandım yani.
Peki pandemide spor salonları nasıl etkilendi? Ayrıca spor salonları virüs yuvası gibi söylemler var. Hala neden kapatılmadı tarzı söylentiler de var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya şimdi onu İçişleri Bakanlığı'na sorsunlar ya da Bilim Kurulu'na sorsunlar. Hani onunla ilgili detaylı bir şey söylemeyeyim. Ufak bir araştırma yaparlarsa spor salonlarının ne için kapatılmadığını çok net bir şekilde görürler.
Evet.
Yani biliyorlar ki bir ikinci seferde kapatmadılar. Şimdi ilk seferde kapandık biliyorsun.
Hı hı.
İkinci defa neden kapatılmadığıyla alakalı spor salonları virüs yuvası diyen kişiler ufak bir araştırma yaptıkları zaman bunu net bir şekilde görebilirler. Nasıl etkilendi dersen her esnaf gibi spor salonları da etkilendi yani.
Evet.
Olumlu etkilendi diyemeyiz.
Maalesef.
Ülke etkilendi, dünya etkilendi yani. Umarız inşallah bir an önce biter yani bu olay.
İnşallah. Peki hocam oğlun olursa futbola mı fitness'a mı yönlendirirsin?
İkisini de yönlendirmem. Devlet memuru olsun yani. <laughs> Yani çünkü en temiz yani, çünkü Türkiye'de yaşıyoruz yani maalesef yani şu anda milli sporcu olmanın ya da sporda başarılı bir noktaya gelmenin bizim ülkemizde hiçbir şekilde avantajı yok.
<laughs> Bu kadar basit. Değil mi?
Devlet memuru olsun, 8-4, 8-5, cumartesi pazar tatil, temiz iş yani aynen.
Evet. En güzeli. <laughs> Evet. Peki evleneceğin kişi de senin gibi sporcu olsun ister miydin?
Kesinlikle istemem. Yani şöyle istemem.
O da sporcu, sen de sporcu. Eve git, o da spor konuşacak, sen de spor. Onun açtığı dergi de spor dergisi.
Evet.
Seninki de öyle. Ben spor kanalı açacağım, o da spor kanalı. Ya böyle bir hayat geçmez yani.
Çocuklar spor mu olmuyor.
Farklı. Yani yok yani ben istemem yani.
<laughs>
Bu <clears throat> genelde sektör sektörle evlenir.
Evet.
Yani öğretmen öğretmenle, fitness eğitmeni fitness, ama ben o düşüncede değilim.
Aynen.
Bıkarım ben yani. Çok bıkarım yani. Onun için farklı. Ha, bu şu anlama gelmiyor tabii. Hani fitness eğitmeniyle kesinlikle evlenmem. Böyle bir şey yok tabii ama düşüncem de yok yani işin açıkçası. Ben çünkü sıkılırım yani.
Anladım. Biraz da eski mesleğin futbol hakkında sorular sormak istiyorum. Profesyonel olarak yıllarca futbol oynadın. Genç yaşta çok iyi yerlere geldin. Ama yine tekrar genç yaşta sakatlıkların yüzünden bırakmak zorunda kaldın. İlk sorumu şöyle sormak istiyorum. Futbolu ilk bıraktığın an kendini nasıl hissettin?
Şimdi futbolu bırakmak benim için kötü oldu tabii ama zaten ilk bıraktığın an derken zaten futbolu bırakma evreleri oldu. Hani ben işte Kayserispor'da oynuyordum, Ankaragücüsü, işte Eskişehirspor falan. Oralardan sürekli bir sakatlığımdan dolayı 6 ameliyat oldum. Hep bir aşama aşama düşe düşe geldiğin için o ara zaten alıştırıyorsun kendini artık bir şekilde olmayacağını.
Düşe düşe. Evet. Aynen. Düşüyor. Yani.
Yavaş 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 o şekilde yani kötü hissediyorsun yani tabii işin açıkçası. İyi bir durum değil.
Ülkemizde neden futbol ilerlemiyor?
Ya bunun üzerine de kitap yazılır. Çok uzun bir detay ama yani ilerlemiyor ve ilerleme ihtimali de şu an için sıfır yani. Çünkü yani klasik bir laf vardır. Bilgisi olanların bizim ülkemizde yetkisi yok. Yetkisi olanların da hiçbir şekilde bilgisi yok. Yani bu sistemi biz yok etmediğimiz sürece hiçbir şekilde başarı sağlayamayız.
Anladım. Ben Eskişehirspor'un <clears throat> maçlarına gidiyordum. O sıralarda Dorukhan Toköz, Alper Potuk, Hasan Hüseyin Acar gibi şu anda üst düzey oynayan futbolcular senin arkadaşındı. Onlar hakkında ne düşünüyorsun? TV, televizyonda izleyince, onları görünce orada onların yerinde ben de olmalıydım diyor musun?
Şimdi inşallah hepsi daha da iyi yerlere gelir. Hepsi bizim arkadaşlarımız.
İnşallah.
Ülkemizi temsil etsinler. Dışarıda, Avrupa'da da oynasınlar inşallah.
Evet.
Yani orada onları gördüğüm, izlediğim zaman keşke ben de burada olmalıydım demiyorum. Çünkü benim için bulunduğum yer en kıymetli yerdir.
Evet.
Yani şu anda işimden <laughs> memnunum Allah'a şükür yani bir sıkıntı yok.
Evet. Peki hocam, birçok kulüpte futbol oynadın. Şu an birine dönmek istesen hangi kulübü tercih ederdin?
O sene Erkan Babür antrenörüm var hocam. Hala kendisiyle de çok görüşürüm. Ankaragücü'nde şu an yine yardımcı antrenör şu an kendisi. Hala aktif çalışıyor. O zamanlarda da Ankaragücü'nde beraberdik. Erkan hocamla çalışmak çok istiyordum. Değer verdiğim çok bilgili bir antrenör. O sene oraya gittiğim zaman Ankaragücü'nde transfer yasağı vardı. Lisans problemleri falan, lisansımız çıkamadı edemedi olmadı. Yani Ankaragücü camia olarak, taraftar olarak ve Erkan hocamın orada olması etkeniyle Ankaragücü'nü isterdim yani.
Ankaragücü diyorsun.
Aynen.
Anladım.
Peki şike olayının futboldaki zevki bitirdiğini hepimiz biliyoruz. Bir taraftar olarak sen ne düşünüyorsun şike ile ilgili? Eski futbolcusun. Ya bu konuda şike olduğuna bana katılıyor musun?
Şimdi şöyle, zaten şike etkiledi. Birçok faktör var. İnsanları soğuttu. Ama bizim zaten ülkemizde şike var mı? Var. Net bir şekilde var. Hani onu bir şekilde söyleyeyim. Biz de futbol oynadık. Biz yaptık mı? Yapmadık tabii ki ama teklifler de geldi. Kulüp bazında yani çok şey yaşadım. Birebir kendim yaşadım.
Evet.
Bana hatta <clears throat> profesyonel oynadığım bir kulüpte bir antrenörün aldığım ücretin yarısını bana ver. Ben seni her maçta ilk 11 oynatayım tarzında cümleleri bile oldu.
Bu şekilde.
Yani şimdi bunlar güzel şeyler değil. Yani ben belki çok kötü bir futbolcuyum. Yani başkasının hakkını yiyeceğim. Sen niye beni sahaya atıyorsun?
Evet.
Yani hak etmeden sen beni sahaya atacaksın yani. Yani kötü oynasam da ben sahadayım. İlk 11'deyim. Çünkü hocayla paraları <laughs> bölüşüyoruz yani. Yani böyle şeyler var. Bunlara benzer birçok örnek var. Kendim yaşadığım, kendi duyduğum, kendi bildiklerim. Onun için bu şekilde Türk futbolu kesinlikle ilerlemez. Altyapıya önem vermemiz lazım. Altyapı ile ilgili zaten hiçbir şekilde önem yok. Olmamasının nedeni altyapıda antrenör yok. Antrenör olanlara da zaten destek yok. Adam bir senedir hiçbir şekilde zaten ücret almıyor yani.
Evet.
Antrenör bir senedir bedavaya çalışıyor. Şimdi bu adamdan sen bir verim bekleyemezsin yani. Çocuğa bir aktif bir şey bekleyemezsin. Adam zaten bir senedir maaş almıyor. Sen fabrikadan bir senedir maaş almazsan ne yaparsın?
Kesinlikle.
Yani şimdi adama bir senedir kulüp parasını vermiyor. Bir taraftan da 500 TL'ye, 1000 TL'ye komik ücretlere antrenör çalıştırıyorlar altyapılarda da. Bunlar da hiçbir şekilde bilgisi ve tecrübesi olmadığı için karşı tarafa yani çocuklara hiçbir şekilde bir şey katamıyorlar yani.
Evet. Peki hocam ileride teknik direktör olma hayalin var mı? Eğer teknik direktör olursan Muhammet Ali Özcan nasıl bir teknik direktör olurdu?
Var. Bunu mesela daha önce Instagram üzerinde de ben böyle bir şey yapmıştım. Soru sormuşlardı buna benzer.
Hı hı.
Benim zaten fitness'tan ziyade daha çok ileriki düşüncem için futbol var. Futbol antrenörlüğü, yardımcı antrenör, teknik direktör tarzını. Tabii bu ilerleyen yaştan sonra 30'dan 35'ten sonra falan.
Evet.
Nasıl bir teknik direktör olurum? Yani bunu tabii ki en başta çok iyi bir ekip kurman lazım. Ekibimi çok iyi seçerim. Bilgili ekip seçerim. Atletik performans kondisyoner antrenörüm, fizyoterapistim, hepsi kendi alanında profesyonel kişiler olması lazım. Tutup da yardımcı antrenörümü futboldan ve spordan alakasız bir insanı seçmem.
Yani.
Tamamen kemik bir kadro, güzel bir ekip oluştururum.
Hı hı.
Kendi tecrübelerimi de katarak iyi bir antrenör olabileceğimi düşünüyorum işin açıkçası. Hala çünkü kendimi sürekli güncelleyen birisiyim yani.
İnşallah hedeflerin doğrultusunda ilerlersin hocam.
İnşallah.
Peki şimdi yine klasik sorulardan var hocam. Bunlardan sormak istiyorum. Yine takipçilerimin merak ettiği sorular.
Şimdi bu kullandığımız supplement tarzı işte proteindir, karbonhidrattır, BCAA'sıdır, kreatinidir. Bunlar zararlı mı? Kullanırsak faydası olur mu?
Ya bunları abartmadan kullanacaksın. Hiçbir de zararını görmezsin yani. Şimdi hani bu adamlara bunlar zararlı demek, senin yediğin tavuk da zararlı demek, yumurta da zararlı demek gibi bir şey.
Evet.
Yani bunların işte steroid az önce dediğimiz ürünlerle karşılaştırılmaması lazım. Bunlar ek sporcu takviyesi. Bugün eczanelere bile gitsen rahatlıkla bulabileceğin, sana verebilecekleri bir ürün. Ya bu sorulara hani işin açıkçası hani herkesin sorduğu soruya saygı gösteriyorum ama hani gerçekten artık 2020 senesindeyiz yani 2021'e gireceğiz.
Hı hı. Evet.
Hani bu tür bazı şeyleri biraz aşmamız lazım yani artık hani bunları zararlı mı falan, hani bunları artık çok kafa takmamamız lazım. Kafayı takmamamız lazım çünkü kafayı takmamız gereken daha bir dünya bence çok çok da önemli şeyler var yani.
Kesinlikle. Peki bir takipçimizden şöyle soru gelmiş. Spordan sonraki kas ağrıları normal mi?
Normalde tabii hani şöyle bir şey. Bu yeni başlıyorsa normaldir. Ya zaten üst düzey başlama, üst düzey birisi değildir zaten muhtemelen.
Evet.
Yeni yeni başladığı için normal yani, ağrır.
Yani.
Bir problem yok yani.
Peki sporu bırakınca kaslar sarkar mı? Kilo alır mıyız?
Ya bu mesela fitness'ta çok kullanılan bir tabir.
Evet.
Yani bu futbolcusu için de basketbolcusu için de bıraktığın zaman zaten o vücut kilo almaya başlıyor. Yani bu sadece fitness sektörüyle alakalı bir şey değil.
Yani.
Adam futbolu bırakıyor, kilo almaya başlıyor. Çünkü o günlük kalp ritmi aynı ilerlemiyor.
Hı hı.
Yediği beslenme tarzı çok çok farklılaşıyor. Günlük egzersiz şiddeti. Yani bunların hepsi bir etken. Tabii kilo alabilirsin yani, bu da normal. Kendine bakarsan, iyi beslenirsen, sporunu ihmal etmezsen yine fit bir şekilde hayatına devam edersin yani.
Evet. Peki hocam vücudumuzdaki yağ kası dönüşür mü?
Öyle bir şey yok. <laughs> Bu da az önce dediğim gibi 2021'e girdik. Biraz daha <laughs> farklı farklı yani. Ha bunu mesela çok kişi soruyor ama yağ kasa falan dönüşmez yani.
Evet. Evet. Peki şöyle bir ilginç sorumuz var. Real Madrid gibi büyük bir kulüpte futbol antrenörlüğü mü yoksa vücut geliştirmede dünyada bir numara olmak mı isterdin?
Ya şimdi şöyle, futbolla ilgili planlarım var ilerleyen zamanlarda dediğim için net cevap Real Madrid antrenörlüğü yani.
Evet. Ya. <laughs> Evet. Peki <clears throat> evde mekik şınav çekerek kas kütlesi artar mı diye sorumuz var.
Bu yani belli bir seviye. Yani öyle söyleyeyim. Belli bir seviye. Yani adam hadi 15 gün yap, 1 ay yap, 2 ay yap. 2-3 ay sonra zaten hani artık böyle duvarı falan kaldırmaya <laughs> başlayacaksın yani. Yetmez sana yani. Mekik şınav falan yetmez.
Yani.
Bir spor salonuna falan yazılman gerekiyor yani.
Peki hayattaki en büyük şansın ve en büyük şanssızlığın nelerdir hocam?
Ya çok şanssızlıklarım var. Ameliyat oldum işte 6 ameliyat.
Evet.
Ameliyatlar diyeyim. Futbolu bıraktım ama ben buna da tabii şanssızlık olarak bakmıyorum. Buna hayırlısıymış diyorum. Hayatta hiçbir zaman keşke kelimesini kullanmam. Bu hayırlısıymış. Hayatta en büyük şans dersen yani annemi söyleyebilirim yani. Hayattaki en büyük şansım annemdir yani.
Evet.
Hı hı. Peki hocam şöyle bir sorum var. Spora başlasam kaç günde senin gibi olurum?
<laughs> Bizim karşı market satıyor. Kilosu 5 TL. Alabilirsin orada. Ya bu da sorulan bir sorular tabii. Bu zannedersem esprili sorulardan geliyor.
Evet, evet. Yani bu sürekli herkese, mesela bana da soruluyor. Ben de spor yapıyorum. Abi kaç günde başlarsam senin gibi olurum diye sorular.
Aynen.
Yani muhtemelen sana da olmuştur hocam.
Yani o detaylı bir şey ya, dediğim gibi yani olamazsın yani, öyle söyleyeyim falan.
Aynen. Yani
Yani tabii profesyonel çalışırsan olursun. Ama bu şekilde işin ve mesleğin bu değilse kesinlikle olamazsın yani.
evet. Peki hocam, Ev Kaçkını hakkında neler söylemek istersin?
Ev Kaçkını hakkında çok şey söylemek isterim aslında. Yani kısa sürede iyi şeyler yaptığını düşünüyorum işin açıkçası.
Eyvallah kardeşim.
Hatta bugün yani ilk zamanlarda zaten aradığın zaman röportaj yapalım falan.
Hı hı.
Salona gelin falan dediğin zaman hatırlıyorsan sana da dedim ben bu mekanı görmek istedim dedim.
Evet, evet, özellikle öyle dedim.
Aynen burasını istedim. Güzel bir yer, merak da ediyordum yani. Daha da iyi şeyler yapacağını düşünüyorum. Bir de ayet sayılarını arttır abi bence. <laughs> Yani daha çok dua öğrenmeye bak çünkü gittiğin yerler yer değil yani.
Evet.
<laughs> Anlatabildim yani. Felak nas kesmeyebilir oraları yani.
Evet, doğru diyorsun.
Ürpertici videolar. Güzel yani. İyi, gerçekten beğeniyorum. İnşallah daha da hak ettiğin yerlere gelirsin yani. Ya çünkü şöyle bir şey.
İnşallah kardeşim.
Gerçekten de YouTuber ben de hani takip ediyorum birkaç tane. Yani amacı dışında sadece takipçi kasmak amaçlı bir dünya YouTuber'lar görüyorum ve bunlar çocukları da özellikle çok kötü etkiliyor yani. Yani çocuk ona bakıyor, aa diyor falan diyor, ben de bunu yapayım falan diyor mesela. Hani yani şey bu ahlaksızlık yani, öyle söyleyeyim. Yani ahlaksız şeyler oluyor yani internette.
Evet.
Hani bunların olmaması lazım yani. Hani daha çok böyle yapıcı şeylerin olması gerekiyor.
Evet. Peki hocam benim sorularım bitti. Senin izleyicilere, takipçilere kendin söylemek istediğin başka şeyler var mı?
Ya ben teşekkür ederim öncelikle sana. Soru soran herkese de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bazı yerlerde hani böyle espri falan yaptık falan güldük de hani kimse umarım alınmamıştır.
Evet.
Kimse de kırmamışızdır. Zaten şöyle bir şey. Gerçek anlamda daha detaylı soru sormak isteyen cevaplaya yani bazı kişilerinkini alamadım dedin. Çok soru geldin dedin.
Evet, evet. Aha.
Ya Instagram'dan yazabilirler bana. Profit Muhammed Instagram hesabım. Oradan merak ettiği soruları yazarlar. En ayrıntılı bir şekilde oradan elimden geldiğince cevaplarım.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğlenceli geçmiştir. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu ve bu tarz videolar gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.